Merhabalar arkadaşlar. Vektörler ve vektörel işlemlerle devam ediyoruz. Öncelikle skaler ve vektörel büyüklüklere bir bakalım arkadaşlar. Skaler dediğimiz zaman skaler arkadaşlar yani sadece şiddeti var, yönü yok. Mesela vektörler için hem yönü hem de büyüklüğü, şiddeti vardır diyebiliriz. Ama skalerler için öyle diyemiyoruz. Mesela biz doğu yönünde yüz Newton kuvvet etki ediyoruz dediğimiz zaman yüz Newton diyerek şiddetini doğu yönü diyerek de yönünü belirlemiş oluruz. Ama mesela benim kilom, mesela ben seksen kiloyum. seksen kilo derken nereye seksen kilo, yani herhangi bir yön teşkil etmiyor. Biliyorsunuz zaten kütle değişmeyen madde miktarıdır. Ağırlık vektöreldir. Zaten genel ilkelerimizde de bu kavramlardan bahsetmiştik. Vektörlerin bir de gösterimi var arkadaşlar. Böyle gördüğümüz gibi belli bir doğrultuda belli bir noktadan başlayıp bir noktada bitiyor arkadaşlar. Gördüğümüz gibi bu doğrultu diye zaten yazmışız. A B doğrultusu diyebiliriz biz bu doğrultuya. Şiddet için şöyle V diyebiliriz. Ee, ama mutlak değer içinde yazıyoruz. V bunun, yani sadece V diye yazarsak e, vektörel formunu yazmak zorundayız. Yine e, ilerleyen e, zamanlarda göreceğiz arkadaşlar. Doğrultusu yine A'dan B'ye, yönü de pardon doğrultusu A B, e, yönü A'da, A'dan B'ye arkadaşlar. Yani mesela B'den A'ya da olabilirdi. Yönü farklı da olabilirdi arkadaşlar. Ama doğrultusu değişmeyecekti. Biraz tam paralel çizemedik ama şu ikisinin paralel olduğunu varsayarsak doğrultu değişmeyecekti ama yön değişecekti. Yine yatayla yaptığımız açıda ya da belli bir referansla yaptığımız açıda bu şekilde gösterilebilir arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.